Karaman'da parktaki suni gölette ayağını suya sokmak isterken kayarak gölete düşen çocuk ve onu kurtarmak için suya giren 12 yaşındaki abisi boğulma tehlikesi geçirdi. Detayları ve o görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com Karaman haber sitesinde. Küçük çocuk, durumu görerek elbiseleriyle suya atlayan bir vatandaş tarafından kurtarılırken, itfaiyenin sudan çıkardığı abisinin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Olay, saat 15.30 sıralarında Çeltek Mahallesi Dağ Oteli mevkisinde bulunan Türk Dünyası Kültür Parkı'nda bulunan suni gölette yaşandı. Edinilen bilgiye göre, Bininci A, 12, kardeşi Ö, A, 10 ile Türk Dünyası Kültür Parkı'na gitti. İki kardeş park içerisinde bisikletle dolaşırken, Ö, A, suni gölete ayaklarını soktu. Bir anda yosun tutan beton zeminden kayan Ö, A, yaklaşık 1,5 metre derinlikteki su dolu suni gölete düştü. Kardeşinin düştüğü gölette çırpındığını gören abisi Bininci A, da gölete girerek kardeşini kurtarmak istedi. İki kardeşin yardım çığlıklarına Türk Dünyası Kültür Parkı'na piknik yapmaya gelen çevredeki vatandaşlar koştu. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri de sevk edildi. Gölete giren bir vatandaş Ö, A,'yı sağ salim sudan çıkarmayı başarırken, abisi Bininci A, suyun dibine battı. Olay yerine gelen itfaiye eri de beline bağladığı halatla gölete girerek Bininci A'yı çıkardı. Bilinci kapalı ve kalbi durmuş vaziyette sudan çıkarılan Bininci A, ambulansta sağlık görevlilerinin müdahalesiyle kalbi yeniden çalıştırılarak Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede tedavisi halen devam eden Bininci A'nın sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Boğulmaktan son anda bir vatandaş tarafından kurtarılan Ö, A'nın ise biraz su yuttuğu ve sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi. Olaydan sonra olay yeri inceleme ekibi ise suni gölette inceleme yaptı. Suni gölete düşen kardeşlerden birini vatandaş kurtardı. Suni gölette çırpınan kardeşlerden Ö, A'yı kurtaran Ali Yıldız, piknik yaptığımız sırada çığlık sesleri üzerine hemen gölete koştum. Gölete geldiğimde iki kardeşin suyun içinde çırpındığını gördüm ve hiç düşünmeden elbiselerimle suya atladım. İlk olarak ikisini de tutmayı başardım ama ben de suyun dibine gittim. Zor da olsa küçük çocuğu kenara çıkardım. Geri döndüğümde diğer çocuk tabana çökmüştü. Daha sonra itfaiye geldi ve diğer çocuğu çıkardı, dedi. Olayı gören Ali Akın da, küçük çocuk yosundan dolayı kayarak suya düşmüş. Suda çabalarken, abisi müdahale etmeye çalışıyor. Bu sefer de abisi suyun dibine gidiyor, diye konuştu. Demir korkuluklarla çevrili olan ve uyarı levhaları bulunan suni gölette, 2018 yılında serinlemek için giren bir çocuk da boğularak can vermişti.
O çocuk abi kurtarmaya.
İkisi vardığımda çırpınıyordu zaten. Hemen düşünmeden girdim. Kıyafetleri çıkarmadan. İkisini bir anda tuttuğumda bir ben de suyun tabanına doğru gittim. En azından bir büyük şey yukarıya doğru çıkabiliyordu. Küçük şey hiç çıkamıyordu. Küçük şeyi kıyıya ellettim. Geri döndüğümde çocuk tabana çökmüştü zaten.
Ondan sonra itfaiye mi geldi?
Geri döndü. Evet.
Suya serinlemek için girmiş iki çocuk. Kardeşi ayağa kayınca, yosundan dolayı kayınca düşüyor suyun içine. Düşünce çabalarken abisi müdahale etmeye çalışıyor. Abisi bu sefer dabana gidiyor. Ondan sonra işte kurtardık arkadaşlarla beraber.
İtfaiye kurtardı herhalde.
Bu sonradan
İlk düşen bu.
Ha, onu abisi kurtarırken kendi gitti.
ilk düşen.
Evet. Ha bir de ya şey, diğer sağlık ekibinden boşta var mı ya? Bir şuna da bir, bunda da sanki biraz su yutmuş gibi.
Abi kim?